Herkese yeniden merhaba. Hiç vakit kaybetmeden oran, orantı ve ortalamalarla ilgili örneklere geçelim. Bundan sonra da artık problemlere giriş yapıyoruz. Şimdi bir sınıftaki yirmi dört öğrenciden on beşi erkekmiş. on beş erkekse geriye kaç kalıyor? dokuz kız öğrenci varmış. Kız öğrenci sayısının erkek öğrenci sayısına oranı dokuz bölü on beş. üç ile sadeleştir. üç bölü beş, yani cevap Bursa'ymış. Bir sonraki örneğe bakalım. A bölü B üç bölü ikiymiş. A artı B bölü A eksi B oranı kaçtır? Ha, şimdi A bölü B eşit üç bölü iki ise ben A'yı üç K, B'yi de iki K olarak düşünebilirim. Bunda nasıl böyle bir çıkarımda bulunuyorum? İçler dışlar çarpımı yap. iki A eşittir üç B. Doğru mu? Şimdi burası buraya eşit olsun istiyorum. O zaman A'ya üçün bir katı, B'ye ikinin bir katı vermek makul. Ne olacak? Kısaca buraya A'ya üç K diyeceğim. B'ye de şurası iki K diyeceğim. Her ikisi de eşitliğin her iki tarafı da altı K'ya eşit oldu. Güzel. Bu çok temel bir durumdur. Doğrudan A bölü B üç bölü iki ise A'ya üç K, B'ye iki K diyebilirim. Daha sonra A artı B bölü A eksi B. A artı B nedir? üç K artı iki K beş K yaptı. A eksi B nedir? üç K eksi iki K yani K. beş K bölü K'dan cevap beşmiş Edirne. Bir sonraki örneğe bakalım. X bölü üç eşittir Y bölü dörde. X artı Y yirmi bir. Güzel. İçler dışlar çarpımı yapalım. dört x eşittir üç y'ye. Bakın yine aynı mantıkla x'e üç k, y'ye dört k verdiğim zaman x ve y hakkında fikir edinmiş oldum. X artı y vermiş bana yirmi bir vermiş. O zaman k'yı bulabilirim. üç k, hop x değil bu. üç k artı dört k eşittir yirmi bir. Yani yedi k yirmi bir yaptı. K da buradan üç geldi. K eşittir üç. Neyi soruyor bana? Y kaçtır? Y neydi? dört k'ydı. K yerine üç yazdım. dört çarpı üçten y eşitmiş on ikiye. Güzel. Bir sonraki örneğe bakalım. X ve Y sayıları sırasıyla beş ve iki ile doğru orantılı. Ha, ne demek istiyor bu? Az önceki soruda olduğu gibi x bölü beş eşittir y bölü iki bir sabit sayı k. O zaman x nedir? X eşittir beş k, y eşittir iki k olarak düşün. Hop, tam tersi. Y eşittir iki k olarak düşüneceğim. Şimdi x artı y ne oldu? beş k, iki k daha yedi k. X eksi y nedir? beş k eksi iki k, üç k, yani yedi k bölü üç k'dan yedi bölü üçtür cevap. Yani Ceyhan. Bir sonraki örneğe bakalım. Şimdi bunu nasıl yazıyorduk? Bakın sadece gösterimi bilmek yeterli.
A bölü B bölü C eşitmiş iki bölü altı bölü on. Yani A bölü iki, A bölü iki eşittir B bölü altıya, B bölü altı o da eşittir C bölü ona eşittir C bölü on. Şimdi A, B, C sayılarının aritmetik ortalaması on sekiz. Ne demek? A artı B artı C bölü üç. üç sayının toplamının üçe bölümü on sekiz. Yani A artı B artı C eşittir elli dörde. Bu da cepte C eksi B farkını soruyor. Buraya K dersem eğer. Şimdi iki ile genişletebilirim her tarafı. Yani A eşittir B bölü üç eşittir C bölü beş şeklinde de düşünebilirim. Şimdi buradan hiç dokunmuyorum. A eşittir iki K, B eşittir altı K, C eşittir on K. Ne, toplamları neymiş? elli dörtmüş. Toplayalım bunları. on altı K, on sekiz K eşittir elli dörde. Değil mi? A, B, C'yi topladım. on sekiz K elli dörtmüş. K eşitmiş üçe. C nedir? C on K yani otuz. Burası otuz. B nedir? B altı K. K üç için B on sekiz. Farkları on iki. Yani cevap Bursa'ymış. Bir sonraki örneğe bakınız. üç x eşittir beş y. iki x artı y yirmi altı olduğuna göre x kaçtır? Hemen x'e beş k, y'ye üç k vermek işleri hızlandıracaktır. iki x, x'e beş k demiştik. iki x eşittir on k yaptı. Y üç k'ydı. Artı üç k eşittir yirmi altı. Yani on üç k eşit yirmi altı ise k eşittir iki. Neyi soruyor? X'i soruyor. X için beş K demiştik. K yerine iki yazdım. beş çarpı ikiden cevap Edirne'ymiş. on. Güzel. Umarım hızlı gitmiyorumdur. Ee, biraz kolay olunca da sevmiyorsunuz. Kolayları biraz hızlı geçmeye çalıştım. Yedinci soru. X ve Y sayıları sırasıyla iki ve üç ile ters orantılı olduğuna göre. Yani iki x eşittir üç y. Güzel. Şimdi bunu da şöyle düşünebilirim. ikinin ve üçün ortak bir katı. altı k desem. O zaman x'e gerek yok. Aslında evet, yani hep yaptığımız şeydi bu. X eşittir üç k, Y eşittir iki k. Değil mi? Sürekli bunu yaptık zaten. Olduğuna göre x artı y bölü x eksi y. Topla beş k, x artı y beş k, x eksi y k, beş k bölü beşte k'dan beş. Biz bu soruyu çözmüş müydük yoksa benzeri mi vardı? Hatırlamıyorum şu an. Bir sonraki örnek. Ne demiş? Falan filan olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır? Hem, bakınız. Şimdi şurası, burası kolay. Niye kolay? X'e iki k, Y'ye beş k diyeceğim. beş k. E şimdi diğer taraftan burası da kolay. Ne var burada? A eşittir üç K, üç K demeyelim artık. üç M diyelim. A eşit üç M, A artı B de yedi M olsun. Değil mi? O zaman A üç M ise B'ye de dört M kaldı. Yani kısaca şuraya B eşittir dört M desem kimse bana bir şey demez. Şimdi bunları yerine yazıyorum. iki x artı y yani dört k artı beş k eşittir dokuz k'ya. dokuz k şuradayım. Y eksi x yani üç k bölü üç k. Buradan zaten üç geldi. Şimdi şurasının burada ne varmış? A artı B yedi M pay kısmında iki A altı M yaptı. Eksi dört M'den iki M çıkar yedi bölü iki. Yani üç artı yedi bölü iki pay değiştirip topladığımda iki kere üç altı yedi daha on üç bölü iki cevap Edirne. Güzel. İyi gidiyoruz. Bir sonraki örneğe bakalım. İşler kızışacak az sonra. Olduğuna göre. Bu da aynı, bu da aynı. Hemen K'de A eşit iki K, A iki K, B üç K topladım beş K. Bölü C dört K, B üç K'yı da çıkardım K. beş K bölü K'dan beş. Keşke size bıraksaydım bu soruyu. Şimdi bir sonraki örnek. Şuraya bakalım. Eşittir. Yine buraya K diyebilirim. Değil mi? Değişen bir şey yok. O zaman A eksi bir eşit iki K. Yani A eşittir iki K artı bire. Aynı şekilde B artı iki üç K'ya eşit. O zaman B eşittir üç K eksi ikiye. Daha sonra C eksi üç dört K'ya eşit. O zaman C eşittir dört K artı üçe. Toplamları yirmiymiş. Ne var toplamları? iki K artı bir artı üç K eksi iki artı dört K artı üç. Yani ne geldi? beş K, dört K daha dokuz K. Şurada bir eksi bir kaldı. üç daha artı iki eşit yirmi. Değil mi? dokuz K eşit on sekize, K eşittir ikiye. Neyi soruyor bana? A'yı soruyor. A neydi? iki K artı bir, K yerine iki yaz, dört, bir daha beş. Cevap Denizli. Cevapların hepsi beş mi çıkıyor, bana mı öyle geliyor? Peki. A ve C birer pozitif gerçel sayı olmak üzere eşitlikleri verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A ile B ters orantılı. Evet, sabit. A ile B ters orantılı. Ee, A ile D de, hayır, A ile D ters orantılı değil. iki A eşit beş D'yi ben şöyle yazabilirim. A bölü D eşittir beş bölü iki diye yazabilirim. Sonra burada C bölü D, C bölü D eşit bir bölü iki. Yani A ile D ters orantılı, doğru orantılı. C ile D doğru orantılı, A ile B ters orantılı. Bakalım. A ile B ters orantılı doğru. A ile C, A ile C. Bunu şöyle görebilirim. Bakınız C eşit D bölü iki ya. C eşit D, pardon, D'yi yalnız bırakacak daha güzel olacak. Şuradan D'yi yalnız bırakıyorum. D eşit iki C. Buraya yerine yazdığımda şurada A bölü D yerine iki C yaz eşit beş bölü ikiymiş. İkiler gitsin, A bölü C eşit beş.
Yani beş bölü birden beş. O zaman A ve C doğru orantılı olur. Güzel. A ile C ters orantılı. Hayır, doğru orantılığını gördük zaten. C ve D doğru orantılı. Bu da doğru. Şuradan görüyorum. A ile D doğru orantılı. Bunu da buradan görüyorum. Bu da doğru. Yani cevap Ceyhan. Yanlış olan kişi Ceyhan. Bir sonraki örneğe bakalım. Bir sınıfta kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısının oranı iki bölü K'dır. K bölü E eşittir iki bölü yedi. Ben yanlış mı okudum soruyu? Neyse. Kızların sayısının erkek öğrencilerin sayısının oranı iki bölü yedi. Bu. Tamam. Sınıftaki kız öğrencilerin sayısının sınıfın tüm derslerine giren tüm branş öğretmen, branş öğretmenlerin toplam sayısının oranı üç bölü dört. K bölü öğretmene de ne diyelim? X diyelim. Ö demeyelim şimdi buraya. X diyelim. Sayısının sınıfın tüm derslerine giren tüm branş öğretmenlerin toplam sayısı K bölü X. Güzel. Öğrenci ve öğretmenlerin toplam sayısı yetmiş. Bakın şimdi. Şuradan yola çıkalım. K'ya iki M diyelim. E'ye yedi M diyelim. Kabul mü? K bölü X'e de yazmamışız. üç bölü dört. Şimdi K yerine iki M yazarsam eğer, şuradan devam ediyorum. K yerine iki M yazdım. X'in M türünden değerini bulacağım. iki M bölü X eşittir üç bölü dörde. X neye eşit o zaman? X'i yalnız bırak. Onu buraya attım. üçü buraya, dördü de buraya. sekiz bölü üç. sekiz M bölü üç eşittir X'e. Artık, artık her şey yolunda. Öğrenci ve öğretmenlerin toplam sayısı yetmiş. Yani iki M artı yedi M artı sekiz M bölü üç eşittir yetmişe. Her tarafı üç ile genişlet ya da üç ile çarp. Her iki tarafı da aynen üç ile çarp doğrudan. altı M artı yirmi bir M artı sekiz M eşittir. üç ile çarptım iki yüz on. Burası ne yaptı? Burası yirmi yedi, sekiz daha otuz beş M. otuz beş M eşittir iki yüz on ise hemen sadeleştirebilirim. Neyi soruyordu? Kız öğrenci sayısını soruyordu. Kız öğrenci sayısı kaçtı? iki M. Değil mi? Önce M'i bulalım. Yani M eşittir, daha doğrusu iki M eşittir iki yüz on bölü otuz beş çarpı iki. Artık bunu bulacağız. yedi ile sadeleştir. Burada beş kalsın. Burada ne kalacak? otuz kalacak. beş ile sadeleştir. altı kaldı. altı kere iki on iki. Kız öğrenci sayısı iki M eşitmiş on ikiye. Bir sonraki örneğe bakıyorum. Bir sınıftaki kız ve erkek öğrencilerin sayıları sırasıyla sıfır virgül sıfır altı ve sıfır virgül iki ile orantılıdır. Şimdi kız öğrencilerin sayısı K bölü sıfır virgül sıfır altı eşitmiş E bölü sıfır virgül ikiye. Tabi bunu düzenleyebiliriz değil mi? Her tarafı, her iki tarafı yüz ile genişletsem daha hoş olacak. Buna göre bu sınıfın mevcudu en az kaç kişidir? Önce isterseniz ya da hiç böyle bir şey yapmayabilirim. Buna x derim. Ne olacak? K eşittir e, sıfır virgül sıfır altı x. Bu da ne anlama gelir? altı x bölü yüzdür değil mi? Diğer taraftan E eşittir iki x bölü on. E eşittir iki x bölü on. Bunların tabii ki tam sayı olmasını isterim. Şunları sadeleştir. iki ile üç bölü elli. Yani üç x bölü elli. Diğer tarafta ne var? iki ile sadeleştir. Erkekler x bölü beş. Burayı tam sayı yapan x değeri x elli için geçerlidir. Güzel. X yerine elli yazarsam kızların sayısı üç olur. X yerine elli yazarsam erkeklerin sayısı on olur. Yani kızlar ve erkekler toplam en az on üç kişi olur. Sınıf mevcudu en az on üç kişi. Bir sonraki örneğe bakalım. on, on iki ve on beş sayıları ile doğru orantılı olan sayılar sırasıyla X, Y, Z, X, Y ve Z sayıları ile ters orantılıdır. on, on iki ve on beş sayıları ile doğru orantılı olan sayılar A, B, C olsun onlar mesela. X, Y, Z sayıları ile ters orantılı. X, Y, Z sayıları aşağıdakilerden hangisidir? Bunu şöyle düşünebilirim. A, B, C sayılarını alalım. on, on iki ve on beşte doğru orantılı olsun. Yani A bölü on eşittir B bölü on iki, o da eşittir C bölü on beş, o da eşittir diyelim ki K. Bu ne anlama gelir? A eşittir on K, B eşittir on iki K, C eşittir on beş K. Şimdi A, B, C sayıları sırasıyla X, Y, Z sayıları ile ters orantılıymış. Yani A X eşittir B Y, o da eşittir C Z'ye. A, B, C'yi yerine yaz. on K X eşittir. Sonra B yerine yaz. on iki K Y, o da eşittir. C yerine yaz. on beş K Z. Bakınız bu K'lara ihtiyacım yok artık değil mi? Sadece X, Y, on X, on iki Y ve on beş Z için X, Y, Z değerlerini bulacağım. Nedir, hangisidir diye şöyle düzgün yazalım. on x eşittir on iki y eşittir on beş z'ye. Güzel, ne olabilir? onun, on ikinin ve on beşin ortak katı nedir? altmış gibi görünüyor değil mi? altmış. O zaman x'e altı verebilirim. Y'ye beş, z'ye dört. X, Y, Z altı, beş, dört. Cevap Bursa'ymış. Güzel. Bir sonraki örneğe bakalım. Artı bir sayısı C sayısı ile doğru ve B kare artı üç sayısı ile ters orantılıymış. Güzel. Şimdi bir bileşik orantı görüyoruz burada. A artı bir sayısı C ile doğru orantılıysa A artı bir bölü C diyeceğim. B kare artı üç ile de ters orantılı, o zaman çarpım olarak geliyor. B kare artı üç. Burada bir orantı sabiti vardır. Şuraya K diyelim. Şimdi A eşit beş için B üç, C altıymış. Yerine yazıp K'yı bulalım. A beş için burası altı yapar. altı çarpı B üç için karesi dokuz üç daha on iki. Sonra bölü altı, C altıymış. Eşittir K'ya. Ne geldi? K eşit on iki. Bu cepte dursun. K eşittir on iki. Şuraya yaz on iki diye. Siyahla devam ediyorum.
B iki C on dört için. Evet, B iki C on dört için A kaçtır diyor. Güzel. A artı bir çarpı B yerine iki yaz. dört üç daha yedi. C on dört bölü on dört eşitmiş on ikiye. A'yı bulacağız şimdi. Şunlar gitsin. iki kaldı. Attım buraya. A artı bir eşittir yirmi dört. A eşittir yirmi üçtür sayın seyirciler. Cevap Edirne. Güzel. Bir sonraki örneğe bakalım. Bir okulda A sınıfındaki öğrencilerin yaş ortalaması on beş. B sınıfındaki öğrencilerin yaş ortalaması yirmidir. A ve B sınıflarındaki öğrencilerin tümünün yaş ortalaması ise on yedidir. Buna göre A artı B sınıfındaki öğrenci sayılarının oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir? A ve B sınıfında, yani şöyle diyelim. A sınıfında X kişi varsa, B sınıfında Y kişi varsa. Öyle mi diyelim? M falan diyelim. Neyse, şimdi bakalım. A sınıfındaki öğrencilerin yaş ortalaması on beşmiş. A, diyelim ki N kişi olsun. A bir, A iki, nokta nokta A N. N kişi var ve bunu N'ye böldüm. Her bir kişinin yaşlarını topladım. A bir, A iki, A üç, A N yaşları bu olsun. Bölü N eşittir on beşmiş. Yani şurasının toplamı on beşe N olacak. Doğru mu? Daha sonra aynı şeyi B sınıfı için yapalım. B bir, B iki, nokta nokta B, M kişi olsun burada da. Düzgün yaz. B M bölü M eşittir neye? Ee, yirmi. B sınıfındaki öğrencilerin yaş ortalaması yirmi. Şimdi burada ne olur? M'yi karşıya attığımda burası da yirmi M oldu. A B sınıfındaki öğrencilerin tümünün yaş ortalaması ise on yedi. Yani şunları topla diyor bana. Şunları topla. Topla, burası on beş N'dir. Sonra bunları topla. Burası yirmi M'dir. Güzel. Bölü N artı M. Toplam N artı M kişi var. Eşittir on yedi. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. Bakalım ne fikir edineceğim. on beş N artı yirmi M eşittir on yedi N artı on yedi M. Şimdi on yedi M'i buraya alalım. on beş M'i buraya alalım. üç M eşittir iki N'e. Güzel, bir karışıklık yaşamadıysak M ikinin bir katı, N de üçün bir katı oldu. Değil mi? M iki K, N üç K neyi soruyor? A ve B sınıfındaki öğrenci sayılarının oranı. Yani M bölü N ya da N bölü M'ye bakacağız. Yani iki bölü üç ya da üç bölü iki. Var mı şıklarda? üç bölü iki var. Güzel. Bir sonraki örneğe bakalım. Bir üçgenin iç açıları beş, altı ve yedi ile orantılıdır. O zaman e, orantılıdır diyor, doğru orantılı. Alfa bölü beş eşittir beta bölü altı, o da eşittir teta bölü yedi. Onu da K diyelim. Yani alfa eşittir beş K, beta eşittir altı K. Düzgün yaz. Teta eşittir yedi K'ya. Buradan toplamları yüz seksen derece olacak. Toplarsa on bir, on sekiz K eşittir yüz seksen dereceye, K eşittir on dereceymiş. Güzel. Buna göre bu üçgenin en büyük dış açısı kaç derecedir? En büyük dış açısı için en küçük dış açısını bulacağız. beş K en küçük dış açı, e, iç açıdır. Ne dedim ben? En büyük dış açı için en küçük iç açıyı bulacağız. Değil mi? beş K en küçük iç açıdır. K yerine on yazdım. elli derecedir alfa. Dış açısı da yüz otuzdur. En büyük bu olur. Son soru. Evet. Son olarak buna bakalım. X böyle falan filan filan filan. iki y artı z artı k eşit iki yüz yedi. Burası x kaçtır diyor. Şimdi burada ne yapabilirim? Şimdi hepsini ayrı ayrı alalım. Yani ne demek? X bölü y eşittir iki bölü üç alsam. X eşittir iki k, y eşittir üç k'ymış gibi düşünebilirim önce. Fakat sonra y bölü z, y bölü z eşittir aynı zamanda iki bölü üç. Fakat y üç k'ymış. Burası üç k. O zaman y'ye ben hani y burada da şöyle düşünmem lazım. Y eşittir buraya iki t diyelim. Z eşittir üç t diyelim. Şimdi hem üç K'ya eşit hem iki T'ye doğrudan altı M gibi bir şey desek değil mi? altı M. O zaman bir adım daha götürelim mi? Tane tane çözüyorum. Z bölü K eşittir iki bölü üç. Öyleyse Z eşittir iki x olsun. K eşittir üç. Ee, ne bu? Evet, K eşittir. Ha burada K dedik. Bu karışmasın. Buraya N diyelim. Değil mi? Burada ne var? Burada K var. iki N, üç N, iki T, üç T. Güzel. iki X, K'ya da üç X diyeceğim. Şimdi bak. Z ikinin katı, Z üçün katı. Ondan sonra Y üçün katı, Y ikinin katı. Bunları altıda birleştirebilirim bence. Değil mi? Burada Y'ye mesela e, ne vermedik? M. altı M desem eşittir altı M. O zaman N ne oluyor aslında? iki M. Yani burası da dört M oldu mu? Burası e, Y'ye altı M demiştik. altı M demiştik. üç katı. O zaman burası da dokuz M olacak. Düzgün yazsan şurayı. Şöyle ha. Şurası altı M. O zaman burası dokuz M. Şimdi niye böyle oldu acaba? Yani burayı anladınız umarım. Y'ye altı M dedim. Y altı M ise yani ne anlama gelir? Kırmızıyla bakalım. N buradan iki M olur. Burada da N yerine iki M yazınca X kişisi dört M oldu. X eşittir dört M.
Güzel. Şimdi M'den devam edelim. Y'ye altı M demiştik. O zaman T kaçtır? T üç M'dir. T yerine üç M yazdım. O zaman e, üç çarpı üç M'den dokuz M. Z dokuz M oldu. Bak şimdi Z dokuz M, dokuz M. O zaman X nedir? İstersem on sekize genişletirim. Ama hiç uğraşmaya gerek yok. X'e dokuz bölü iki M, dokuz bölü iki M. X yerine dokuz bölü iki M yazarsam o zaman burası da yirmi yedi M bölü iki oldu. Şimdi iki Y artı Z artı K. Y neydi? Y neredesin? Y'ye altı M mi demiştik? Aynen. Y burada. Y altı M. iki ile çarptım on iki M. Sonra Z neredesin? Z dokuz M burada. dokuz M artı K. K neredesin? K buradasın. K yirmi yedi M bölü iki. yirmi yedi M bölü iki eşittir iki yüz yediye. Artık bu toplama işlemini yapacağım. Geriye bir şey kalmadı. Her iki tarafı iki ile genişlet. iki ile çarpıyorum ki paydayı kurtaracağım. Dağıtıyorum bunu içeriye. Ne oldu? yirmi dört M artı on sekiz M artı elli dört M eşittir. Hayır, elli dört M değil, yirmi yedi M. Bu iki ile sadeleşecek zaten. yirmi yedi M eşittir iki yüz yedi çarpı ikiden dört yüz on dört. dört yüz on dört. Şimdi toplama, toplayalım bakalım. Neymiş? Burası kırk beş. yirmi dört daha otuz, e, ne? kırk beş yirmi dört daha altmış dokuz yaptı değil mi? altmış dokuz M. Toplama işleminde bir hata yapmış olabilir miyim acaba? yirmi beş, kırk beş. Hayır, hayır. dört yüz on dört. iki yüz. Evet, her şey yolunda görünüyor. Güzel. Bölecek olursam yedi, altı. Şahane. Tek seferde. Yani işlem hatası yapmadan. Şöyle dört yüz on dördü altmış dokuza böldüm. altmış dokuza böl. Gitti bunlar. altı. altı kere dokuz. elli dört. Elde var beş. Aynen öyle. altı yani M eşittir altı. M altı ise X için ne demiştik? Neredesin? X? X dört M idi. M yerine altı yaz eşittir yirmi dörde. Güzel. Peki şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda artık problemlere geçiyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.